Astaksantinle ilgili sorular geliyor. Nedir, faydaları nelerdir?
Astaksantin bu gördüğünüz yosun.
Yosun.
Orada kırmızı hali.
Aha.
Şimdi bu bitki aslında yeşil. Fakat ortamı değişirse, yaşadığı ortam, su, tuzluluk oranı, ısı derecesi, işte kirlenme vesaire çeşitli sebeplerden yaşadığı ortam bozulursa bu bitki kızarıyor, kıpkırmızı oluyor, bozuluyor, yani kızıyor, sinirleniyor, kıpkırmızı oluyor.
Hı hı.
Astaksantin denen bir madde üretiyor.
Aha.
Bu E vitamininden 550 kat daha güçlü bir antioksidan.
Hı hı.
C vitamininden 6000 kat daha güçlü antioksidan. Antioksidan nedir? Vücudumuzdaki serbest radikalleri, tehlikeli maddeleri kendine bağlıyor, zararsız hale getiriyor.
Hı hı.
Temizliyor, arıtıyor. İnsan vücudunda günde 2 trilyon DNA kırılması oluyor. Serbest radikaller hücrelerin DNA'sına saldırıyor, bozuyor, yapısını, dokusunu bozuyor. Eğer ki tedbir alınmazsa, antioksidan kullanmazsa kişi erken yaşlanır ve hastalıklara karşı vücudu, bağışıklık sistemi açık hale gelir. Kolay hastalanır. Üşütme, grip, nezle, bağışıklık sistemi güçlü olan insanlar için hiçtir. Fakat bağışıklık sistemi çökenler, serbest radikal vücudunda yoğun olanlar bağışıklık sistemi çöktüğü için çok çok ağır hastalanır. Şimdi mesela yeni bir, dün bana bir arkadaş mail atmıştı, baktım, inceledim. Norveç'te BioNTech ve Pfizer firmasının aşısından 23 kişi ölmüş. Almanya'da 10 kişi ölmüş. Belçika'da 1 kişi ölmüş. Diğer aşılarla öyle bir sorun çıkmadı ama Pfizer, BioNTech firmasının, Almanya'da üretilen firmanın yan etkileri çok büyük. Dava açılmış zaten. Davalar devam ediyor. Neden ölümlere sebep oluyor? <clears throat> Bu insanların bağışıklık sistemi zayıf.
Hı hı.
Bir de siz böyle 3. faz incelemeden geçmemiş, acele acele üretilmiş bir aşıyı vurulursa ne olur? Bağışıklık sistemi zayıf olan yallah gider öbür tarafa.
Allah korusun.
Yani o nedenle ülkemizin bir an önce kendi milli aşısını üretmesi gerekir.
Kesinlikle. İnşallah Nisan'a doğru gelecek.
Ne Çin, ne Amerika, ne Amerika, ne Almanya, ne şu ne bu.
Aha.
Çünkü ne olacağı belli değil, bilinmez yani. Onlar para için her şeyi yapabilir.
Evet. Teşekkür ediyorum İbrahim Bey.
Rica ederim.
Çok çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Devam edeceğiz her hafta pazartesileri konuğumsunuz. Onu tekrar buradan duyurmak istedim. Çok teşekkürler. İyi çalışmalar diliyorum size.
Teşekkürler. Sağ olun, hayırlı günler.